Elif Ada, sen ne yapacaksın kızım?
Ben yapacağım.
Banyo yapacaksın.
Bebek işini yapacağım.
Bebeğinde mi banyo yaptıracaksın sen?
Evet.
Aa, senin bu bebeğinin ismi neydi kızım?
Ee, indi Radiko.
Ne koydun?
Eli gitti adam.
Ada mı koydun?
Evet.
Ama Ada senin ismin.
Modu bebeği o.
Ha, ikinizin de ismi Ada mı olsun?
O da evet.
Hmm, sen şimdi bebeğini mi yıkacaksın?
Şimdi ben de şimdi bu bebeği kaldı.
Ha. Hem sen banyo yapacaksın hem de bebeğin banyo yapacak değil mi?
İki yap.
İkiniz de bıcı bıcı olacaksınız.
Evet. <laughs> Ben bir uyuyorum.
Aa.
İki de uyuyor yok yok. Ama bebek uyuyor öyle bak.
Evet, bebeğinin üstünü soymuşsun.
Böyle uyuyor.
Bebeğin hazır. Değil mi anneciğim?
Işık şöyle.
Bebeğinin üstünü soydun, hazır mı bebeğin?
Üşüyor be. Ama bebek geçiyor. <laughs> Bak geçiyor öyle.
Evet.
Bir seçiyor bebek ama sevmiyor.
Tamam.
Sevmiyor ya.
Hadi kalkalım gidelim banyoya.
Seçiyor.
<laughs> Elif Ada. Elif Ada, bana bak bir bana. Yaptınız mı bıcı bıcı bebeğinle?
Evet.
İkiniz de yıkandınız mı?
Evet.
Oh, mis gibi kokmuş benim kızım ya. Hani bebeğe bakalım bir bebeğe. Bebeğini mi kuruluyorsun sen?
Evet.
Aa, kurula kızım. Kurula anneciğim.
Islanı.
Aferin.
Bakın benim tas oldu bir yer.
Evet, şimdi saçlarını tarayacağız değil mi anneciğim?
Baba yaptı.
Ha, babası yaptırdı bıcı bıcı.
Işık.
Elif Ada bebeğini yaptırdı. Babası da babası da Elif Ada'yı yaptırdı değil mi?
Ama
Aa, bebeği kuruladın mı? Bitti mi? Hani kıyafetlerini giydirmedi?
bunlar bizden değil. Ben bilmiyorum.
Neyi bilmiyorsun?
Evet, siz, siz bunu ben bilmiyorum da.
Tamam, gel giydirelim anneciğim. Otur.
Ay ya.
Otur bebeğinin yanına.
Ben istiyorum istemiyor. Ben burada
Şimdi sen kendi saçını mı tarıyorsun kızım? Aa, niye bir tarağı almadın, bu tarağı almadın anneciğim?
şimdi bunu verdim. İki de takacağım.
İkisine de tarayacağım.
Evet.
Aa, tara bakalım. Tara tara. Oh.
Anavı
Aynanı da bak. Oh. Mis gibi oldu benim kızım. Prenses oldu bu. Mis gibi kokuyor. Mis gibi. Çok güzel kokuyorsun anneciğim. To buralara geliyor kokusu.
Evet. Evet, bunun şimdi bunlar.
Evet. Aa, takıldı mı?
Anne.
Hah, açtı.
Böyle var ya, onu istiyorum. Nerede?
Onu bilmiyorum ben.
O var ya, onu istiyorum.
Nereye koydun kim bilir.
O durdurmuyor.
Tam bunlarla tara şimdi.
Anne bak bakın.
Evet, ne varmış orada bir yap bakalım. Bir daha yap, bir daha yap. Görmüyorsun. Aa, onun üstündeki ne Elif Ada?
Ben La la.
Ne bebek o?
O bebek Tesla.
Ama ne bebek? Lol bebek değil mi? Bak.
Ya bebek.
Evet, lol bebek var aynasının üstünde.
Pasta biliyor bebek istiyor. Baba tuttum. Bunu istemiyor.
Hadi tara.
Olmuyor.
Ama onunla taranmaz o ayna. <laughs>
Hayır bunu istemiyor. Onlar ne?
Bilmiyorum anneciğim. Fırçanı ne yaptım bilmiyorum. Bulamadım.
Ya yok.
Tarandan tarayıver.
Sen top attın. Hiç yok yok.
Hı, küstün mü?
Hayır bunu istemiyor. Ben de bunu attım. O da buna var.
Tamam. Hadi sen şimdi bununla tarayıver.
Hayır bunu yok ya. Bunu istiyorum.
Oh, mis gibi koktu kızım ya. Bıcı bıcı yaptı.
Ama o da bunu onu böyle çıkar.
Hem de Dalin'le yıkandın değil mi sen?
Ama ona bunu istiyor. Bu nerede?
Gözlerin hiç yanmadı değil mi?
Ve bu da var. Dedi bu git bu.
Tamam, ben gideyim bulayım o zaman.
Bu.